Arkadaşlar, bugün FC şampiyonu olacağız. Maça giriyorum şu an. Dur bir rakibin forması. Siz kaç gensiniz? Adam bot çıktı ya. Bunu yenerim kolay. Diğer. Ya. Tamam. 3-0, bak bak. Çalmayıp gidecektim ama. Bakalım buradan gol atabilirim. Bunu çalmayıp gideceğim. Çalmayamıyorum ki. Buradan şut denedim. Atar ya. Bakın bak. Boş kale. Siz hangi takımlısınız? Buradan açacağım. Kurtar. Kurtar'ın boyu 2 mi? Tamam. 6-2 yendim. Son maç. 3 olmaz. Şimdi Portekizli bir insan. Vs ben.
Bilmem ya, yenerim herhalde. 1-0 yeniyor. 2-0 yeniyor. 3-0 yeniyor. Orada kafa vuracak. Biri mi yoktu evet. Bana vur. Gol. 4-0. Kolaymış ya. Oğlum öyle vurmayacak, kafa vuracak. Vur. Video çekiyor. Video çekiyor. Video çekiyor. Ve kutumuz geliyor. 3, 2, 1.
Kimle konuştun?
Kimse. Arjantin ve o Liverpool. Makalistan. Ya. Zombi. Kutuda açılım yapacağız. Rakip bulundu. Bale'ı var. Gareth Bale. Ha, Bale sadece bir şey. Orayı Fernando'dan kal.
Şimdi gol 2-1. 3-1. 3-2 oldu. Bakalım olacak mı? 4-2. 5-2. 5-3. 6-3. 6-4. Ya mal mısın Diaz ya? Casillas. 6-5. 7-5. 7-6. 8-6. Ve maç bitti. Efsanevi 2 olacağız. Maç rakip bulundu. Performans işte. Van Basten. Ha. İyi midir? Kötü müdür bilmem. Dur. Kaçak kapıyı açıyor. Açıyor.
Kapıyı aç.
İsmail'i çok severiz. Hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Haydi. <gasps> 3-1 ya hocam. Ben adam hile yaptı. Ben gitmiştim bir yere. Uf. 3-3. Video çekiyorum.
4-3 oldu. 4-3 Allah. 5-3 4 4 işte. 5-4 olmadı. 5-4 oldu adam. Vur. Ya. Adam 6-4 yaptı ya. 6-5.
Çıkarır mısın?
7-6.
Önce isim çıkar. Önce isim çıkar. Rahatla. Ya da
Aa, atamadım. Oo. Gene bir maç kaldı arkadaşlar. Yıldızlar, alttaki yıldız iyi ki var ya. Haydi bunu yenerim. Neyse var. Kaptanı kim? Kim ya? Anlamadım. Ama biraz kötüye benziyor. Adam Real Madrid gene ya. Fırsatlarım. Rakibin fırsatları. Bunu adamı bilmiyorum. Net yendim. Ne? Bilmiyorum. Uf. 1-0. Şu ana kadar en önemli maçımız bu oldu. 2-0. Ya Allah. Ve haydi oğlum. Ya 2-0. 3-0. 4-1. 4-2. J pasını. Bakayım. Bak bak. Ya oğlum öyle yapmayacak. Iniesta çaktı. Iniesta mı kötü? Sevmiyorum. Oo.
Geleceğim. Haydi haydi. Geldi. İki diyecektim ama adam böyle. Oha. Please mi? Please ne diyorum? Hocam orada goldü ya. Ve 3, 2, 1. Niye tıkladım? Tövbe tövbe. Şimdi gene maçtayız sıra. Haydi da 10 saniye oldu. Rakip bulundu. Efsanevi 3 olduk. Efsanevi 2 ya ne 3'ü. Ece şampiyon olacağız. Kutu da açacağız. Adamı yenerim ya. 111 genç. Vurdum. Ah. Yattı ama bana gel. Videoyu bitirelim. Bir şey diyeceğim size. 1-1. 2-1 ha. Puh. Çok yakındı. Puh. <laughs>
Oha 1500 elmas.
Arkadaşlar kutu açtıracağım. Açtıracağım diyorum işte, açacağım.
Aa, 108 Zidane.
Bak bak.
Aga be. Oha Elmas'ta da 108 Zidane. Aga be.
Bugün hatta 3000 açtıracağım. Açacağım işte ya. Ne açtıracağımı. Puh. Ya. Puf. Geldiği gibi vurup gol atmak istiyorum.
12 gene.
Oo. Dur dur. Ortadan pres yapıştırdı. <gasps> Ortadan pres yapıştırdı. Ardından pres yapıştırdı ve ya güzel gol oldu. Şimdi arkadaşlar size kutuyu açtırıyorum. Şunları alalım ya. Bunu olmaz. Bunlar önemli. Zaten önemli yer buradan değil. Öne çıkan. Bura mıydı? Donmuş. Şans. Burada değil, buzun. Burada yeniyor. Ha, bura. Bir tanesi bura arkadaşlar. 1500. Dur ya, şu görevlerde bir şey tamam. Malum ne? Ha, çok bekletti. Sıra bunda. Evet. Bugün cumaydı. Bugün cumaydı da. Ana, bu 3 günde bir mi geliyordu? Ana. Arkadaşlar 3000 açacağım tek. Onu aç, ondan arıyordum ama günlük zannetmiştim. Açılsana sen de be. Kaç aç. Oy. Açılıyor. Ama o saat değil. Açıl artık ya. Ben oğlum. Ne açılıyor? Ha, hangisini olsa? 109'u mu alsam ya? Benim alsam? Yine 20 ya da ya. Benim kaç tane var ki dur. Ben kaç tane? Benim yok mu?
Haydi daha gir. Gir daha ya gir. Gir, gir, gir. Lan gir. Allah nereye gitti? Tövbe tövbe. Ha, tamam anladık, biliyoruz biz. Ama benim 14.000 varmış. Niye acaba? Açayım demek. Sizle bunu açarım. İkonlar. Ananı ya. Bu çıktı ama. Ben Android'i yap, ne yapayım ki? Yılbaşı. Yılbaşı diyorum işte. Sezon 26'ya girdik. Şekilli. Şenlikli işte ya. Ne şekillisi. Over 111, 113'ünü ben senin. Haydi daha ikonlar çıksın. Satılmazını yiyeyim. Gücüm alsam mı ya? Çıkar mı? Tane 115. Nijerya. Ya Nijerya. UCL olsa Osimhen çıkar. Tabii UCL değil. UCL var mı onda bilmiyorum. Hücum. Ay şenlikli fiksörler. Satılmazını yiyeyim. Ballon d'Or 2020.
Aa, yine gelmiş bu.
Neyse. Bir tane daha kutu açacağız, bu bitti mi?
İki kutu açacağım. Biliyordum ki.
Orta saha. Orta sahayı ne yapayım ya? Aç. Abim açıyor.
Ben bas.
Hangisi abi?
Ortadaki.
Bu mu?
Ortadaki.
Alttaki mi üstteki?
Ortadaki.
La. Neyse. Ortadaki şenlikli fiksürler. Oo.
Peki mi kendi?
Şekilli alan. Defans.
Ya kötü çıkacak.
Haydi. Satılmazını ben seni yiyeyim.
Overa, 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 overa. Overa, overa.
110'unu yiyeyim.
Ben biliyorum. Lan. Ha yenilmişsin. Bir an bastın zannettim.
Ya oğlum. Daha çok işimiz var. Lan çıktım. Ya. Sesi niye açtım? Tamam daha ya. Ben 110 üçünü yiyeyim. Ben oraya yapmışım. 111, 113. Şimdi anam. Şekilde. Kadar gerçekten şekil arkadaşlar. Haydi. Hücum. Hangisi? Satılmaz. Haydi. Haydi 114, 115'te. 114, 115. Hadi. Açtım arkadaşlar.
Charlotte mu? Charlotte mu?
Saka. Saka 115'imizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar 115'imizi aldık.
115 aldım.
İngiltere. Sağ kanat. Arsenal. Saka.
Orada da zaten şey var.
Ve dur lan.
112 zaten.
Bunu evde taksam yükseliyor mu? Yok, bunu şimdi arkadaşlar yükseltiyoruz.
Hemen geçemezsin.
116 oldu.
Hala geçemezsin. Yükselsen ne olur?
Neyse. İyi oldu bu. Allah'ım olmuyor. Bu nereye taksam? Sol kanatta olmuyor. Tek buraya mı geçiyor?
Çok gitti.
İlk 115'imizi aldık.
Ya.
Yes. 114, 115 çıktı be.
115. Bak. Ne oğlum? Benim orada
Zaten abimin takımı da bu. Abim 117.
Benim
Şu an oynuyor. Abiminki biraz çok daha iyi. O MF'sine bakın anlarsınız. 115 Carlaton'u var.
Ona ne diyeceğim? En iyisi Carlton.
Çok daha iyi.
Yani evet. Saka'dan çok daha iyi. Vini Junior da daha iyi. Hepsi daha iyi. Neyse daha kötü? Sol beki daha kötü.
Sol bekin çok kötü.
Bir defansı daha kötü.
Yo. Oğlum o 202 defansı var.
Defansın daha Benimki oğlum benimki 114 diyor ha.
10 pas var.
Fernando Hierro.
Oğlum benimki 202 defans. Seninki kaç? Tabii ki de daha.
185.
Seninki kaç? Tabii ki de daha.
Bakayım neler gidiyor. Önemliler gitmiş.
Ne var senin? 202 mi?
Hı?
Olmuyor 202. 6 yükseliyor. 202 olmuyor. Benimki de full değil. Full yapınca 217 oluyor.
Yapsam mı ya?
Yapamıyorum.
Yapmayayım. Gerek yok. Şimdi şu reklamı bir izleyelim. Ses ne ya? Abim öyle bir gol attı ki az önce Maradona'dan. Görmeniz lazımdı. Kamerayı açsam açsam bu kamera oldu.
VS istiyorsanız.
VS istiyorsanız bak ya UID'nizi diyeceğim.
Oo, Lewandowski sonunda.
Abimin UID'ini diyeceğim.
Sonunda. Sonunda. Charlton
Ve arkadaşlar bir 3 günde
Ve Vinicius ikinci golü adam tam golü.
bana Vini Junior 90 çarpmış. Çatal işte ya. Kim lan?
Boş alanı yedeklendiriyor Charlton.
Kabul et. Dur be.
Ne yaptın sen?
O adam çıkmış ya.
Bu adam ki.
Bilmiyorum, bir saat bana istek attı.
Hamburgerciyi yenelim ben.
O 119'dan.
Ben yenerim onu.
Arkadaşlar hamburgercimiz <laughs> hamburgercimiz dedim. Biz hamburgerci var.
Hamburgerci.
Şimdi bir 3000 daha açalım bari ya.
Ama Fatih oynamıyor.
Ya 10 verdi ya. Ne çıkacak acaba? <laughs> Bakalım ya, çok iyi çıkmayacak ki. Belçika, MO, Aston Villa ve 110. <laughs>
111 de vermiyor. 110 da veriyor. 111 de vermiyor.
Abimi dinleyin. Yani gerçekten 111 vermiyor. Neyse artık bir videoyu durduruyorum.